Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tracovol krem nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tracovol ambalaj büyüklüğü on beş gramdır ve Tracovol'un bir gramı on miligram izokonazol nitrat ve bir miligramı diflukortolon valerat etkin maddelerini içerir. Tracovol, ağır iltihabı ve egzamalarla birlikte seyreden derinin yüzeysel mantar enfeksiyonlarının başlangıç veya ara tedavisi için kullanılır. Tracovol homojen görünüşlü beyaz renkli kremdir. İzokonazol nitrat derinin yüzeysel mantar hastalıklarının tedavisi için kullanılır. Birçok mikroba karşı etkilidir. Dermofitlere, mayalara, maya benzeri mantarlara, küflere, ayrıca kırmızı kahverengi lekelerle belirgin, bulaşıcı bir deri hastalığı olan eritrasmaya sebep olan organizmalara karşı da etkilidir. Diflukortolon valerat ise derinin iltihabı ve alerjik durumlarda iltihabı önler ve kaşıntı, yanma, sızı gibi şikayetleri giderir. Tracovol kremi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tracovol'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer etkin maddeler izokonazol nitrat, diflukortolon valerat veya Tracovol'un içeriğinde bulunan herhangi bir maddeye karşı bir hassasiyetiniz varsa, tedavi alanında tüberküloz veya frengi, virüs hastalıkları, gül hastalığı, ağız civarında dermatit veya aşı sonrası görülen deri reaksiyonları varsa kullanmayınız. Tracovol'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer bakteri enfeksiyonu ile birlikte seyreden bir deri hastalığı varsa ilave uygun tedavi gereklidir. Tracovol yüze uygulanacaksa göze temasından kaçınılmalıdır. Daha önce glokom şikayetiniz olduysa doktorunuzu bilgilendiriniz. Mikonazol, ekonazol ve tiakonazol içeren ilaçları kullanıyorsanız doktorunuzu bilgilendiriniz. Topikal kortikosteroidlerin özellikle kapalı pansuman koşullarında uzun süreli veya geniş bir alana yoğun olarak uygulanmaları yan etki riskini belirgin olarak arttırır. Düzenli şahsi hijyen, Tracovol ile tedavinin başarısı için çok önemlidir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Tracovol'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tracovol'u yiyecek ve içecek aldığınız esnada kullanabilirsiniz. Tracovol kremin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tracovol'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Seyrek yan etkileri alerjik kontak dermatit, kıl kökü iltihabı, deri üzerinde aşırı kıllanma, ağız çevresindeki deri iltihaplanması, deride renk değişikliği, döküntü, kaşıntı, yanma, kızarıklık veya deri üzerinde iltihaplı kesiciklerin oluşması gibi lokal semptomlar, tahriş, kuruluk, deride yumuşama, isilik. Bunlar topikal kortikosteroid kullanımı sonucunda oluşan hafif ve genellikle geçici yan etkilerdir. Tedavinin devamında şikayetlerin kaybolduğu görülmüştür. Topikal tedavi takiben hastaların yaklaşık yüzde birinde kaşıntı veya yanma gibi lokal etkiler görülebilir. Annelerin gebelikte ve emzirme periyodunda geniş vücut yüzeylerine ya da uzun bir süre kullanımda bebeklerinde yan etki görülebilir. Örneğin gebeliğin son haftalarında Tracovol uygulandığında bebekte böbrek üstü bezinde gerileme görülebilir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Tracovol krem nasıl kullanılır? Tracovol'u her zaman doktorunuzun anlattığı gibi kullanmalısınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza tekrar danışınız. Tracovol günde iki defa uygulanır. Doktorunuzla koordineli bir şekilde Tracovol tedavisi iltihabi veya egzamalı derideki iyileşme olduktan en geç iki hafta sonrasında sonlandırılmalıdır. Bundan sonra doktorunuz kortikosteroidsiz bir krem olan izokonazol krem ile tedaviye devam edebilir. Bu özellikle kasık ve genital bölgelerde kullanım için geçerlidir. Uygulama yolu ve metodu ise hastalıklı deri bölgesine haricen sürerek uygulayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, yan etkilerin artma riski nedeniyle çocuklarda dikkatli kullanılmalıdır. Tracovol'un saklanması. Tracovol'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. otuz derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.